Öyle bir şans verilse ya da dense ki Profesör Eraslan siz gider misiniz?
Etrafında dönmek için gitmem. Ama inmek için giderim.
Hocam bak o zaman sizin için de var.
İnmek için ben de giderim.
Ama tek yönlü.
Sizin için de var. Şimdi
Dönmek yok ama geriye.
başka bir
Dönmek yok geliyor diye doğru söylüyorsun.
Mars One diye başka bir girişim var. Onların da parası yok. Yani parası yok derken sadece birkaç milyon dolarları var. 3-5 milyon dolar. Fakat bu birkaç milyar dolar alacak bir girişim. Onlar sponsor arıyorlar. Ve sponsor bulacaklarını inanıyorlar. Bütün dünyadan sponsor alıyor. Mesela ben diyorum ki Habertürk, Sayın Turgay Ciner der ki ben de bir Türk astronotunu orada sponsor olarak arkasındayım. Şu kadar milyon dolar veriyorum, göndereceğiz. Olabilir. Neyse <laughs> düşünün siz. Bunlar oraya inecekler ve geri dönecekler. 2030'lu yıllarda. Başka çok daha büyük bir girişimde Elon Musk, SpaceX diye bir firmanın kurucusu sahibidir. Çok büyük vizyoner bir adam neyse. Onun planı ise 80 bin kişilik bir koloni kurmak orada ve parayla 500 bin dolar veren kişi gidecek, 500 bin dolar. 80 bin kişinin dünyadan bu parayı vereceğini hesaplamış ve giden geri dönmeyecek. Orada koloni kuracak, orada yepyeni bir yaşam başlayacak, kendi başlarına çoluk çocuk nesiller üreyecek diyor diye. Onların da başlangıcı 2030 gibi planlanıyor. Planları yapılmakta. Bu SpaceX firmasının yalnız bir özelliği var. Bu çok başarılı bir özel sektör füze, roket firması. Bunların elektronik sistemlerden ve aviyonik sistemlerden sorumlu direktörü bir Türk. Aynı zamanda acting vice, yani başkan yardımcısı sıfatında taşıyor şimdi vekaleten. Bülent Altan diye bir arkadaş. Haziran'da buraya gelecek. 10, 11, 12, 13, 14 Haziran'da belki onunla bir görüşme falan düşünebilirsiniz. Yani en büyük özel sektör füze firması Uluslararası Uzay İstasyonu'na da şimdi gidiyor o füzeler ve başarıyla, çok başarılı. Mars'a da belki onların füzeleri, onların uzay araçları gidecek. Bülent Altan adını bir koyun kenara, gelince kendisiyle konuşursunuz. Tam bunun arkasındaki bir numaralı teknik kişi dünyada.
Peki. O tam öteki gündemlik bir mevzu
Evet.
Bir de
ve
<laughs>
sadece özel sektör bu tarz şey, Mars değil.
alalım konu.
Mesela asteroidlerin de peşindeler. Çünkü sadece demirden oluşmuş ya da abartıyorum elmastan oluşmuş bir asteroid olma ihtimali, karbon sıkışmış bir.
Evet, onlar aşk.
Bunların peşinde buradan onları
Oo.
Altın ve platinden oluşan asteroidler var.
altın ve platin. Zaten altın
Tamam.
Altın ve platinden oluşan asteroidler var.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Sadece basit bir turizm olayı değil
değil.
Değil.
altında yatan.
Bunlar dünyanın işte 1-2 milyon kilometre ötesinden diye geliyor, geçiyor.
Halbuki geçmese de değil mi?
Onların
Şöyle bir çarpsa.
Yakalasak, şöyle bir <laughs> çarpsa.
yok, asteroid madenciliğine soyunan özel firmalar var. Bunlar önce küçük uydularla hangi asteroidi yakın, çünkü asteroidlerin önce uzaktan bir incelenmesi lazım. Böyle boşu boşuna taş peşinde olmayacaklar. Ama değerli maden taşıyorsa onlara inip yakalayıp oradan onları çekip alıp işte değerlendirecekler diyelim. Başka planlar da uzay istasyonunu uzayda o üç boyutlu printerler çıktı şimdi, basıcılar. Hatta bugün bir gazetede manşet haberdi. Kafatasını Bir üç boyutlu basıcıdan çıkarmışlar. Üç boyutlu basıcılar istediğiniz geometrik şekli kafatası mesela üretebiliyorlar. Asteroidlerden alınacak malzemeyle oraya konacak, uzaya konacak bir üç boyutlu basıcıyla uzay istasyonlarını, uzay evlerini falan orada üretmek. Dünyadan oraya malzeme götürmeden tamamen orada üretmek her şeyi. Sadece dünyadan bir üç boyutlu basıcı götürecekler. Bir de kritik bazı malzemeler. Böylece oradaki evler, uzay araçları orada üretilecek. Asteroid madenciliği de o uzay diyelim evleri, istasyonları içinde yürütülecek işler olacak. İşte altın, platin ne bulurlarsa getirecekler.
Şimdi bilim kurgu filminin konusuymuş gibi geliyor ama bir zamanlar cep telefonu da filmlerde
Bunlar tabii. Yo,
Yani bilim
geçiyordu.
bunlara milyonlarla dolar yatıran insanlar karşılığında parasını kazanacağına inanarak yatırıyor zaten.
kurgu dediğimiz her şey günümüzde gerçek oldu.
Yoksa böyle laf olsun diye hadi 5-10 dolar vereyim de bakalım bunu bir bilim kurgu araştırsın diye değil. Ama çok ileride 2025-30'larda bunlar gerçekleşiyor. Fakat şimdi yavaş yavaş planlar yapılıyor.
Çok da ileri değil ya, 2025-2030 nedir?
Evet, 15 sene sonra, 20 sene sonra.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Yani asteroidlere gökte asteroid yakalamaya çıkmak önemli değil. Mars asteroid dolu.
Doğru.
Ay asteroid dolu.
Ama altından bahsediyorlar hocam.
Bütün altın da gökte varsa oraya da inmiş.
Oraya da düşmüştür.
Oraya da düşmüştür.
Çünkü düşüyorlar oraya.
Onun için gideceği zaman asteroidleri zaten Mars'ta temizler belki.
Altın pulsar türevi midir? Yani pulsarda mı, kuazarda mı? Oradan gelir.
Bu bütün ağır metaller zamanında çok büyük yıldızların çökmesiyle oluşmuş.
Big Bang'de.
Yani dünyadaki madenler de öyle. Yani bizim güneşimizin işte 5 milyar yıl falan ömrü var diyorlar. Daha önce çok daha büyük güneş varmış, ömrünü bitirmiş. Büyük basınç altında o yüksek elementler oluşmuş. İşte demirden sonrası diyelim.
Hı. Peki şu fotoğrafları bir devam etsek.
Tamam.
Bu enteresan.
Evet.
12 numara diye adlandırmıştık. Ben ona çiçek dedim de tabii çiçek mi artık
Çiçek. Ha.
Şimdi etrafıyla tamamen farklı. Biraz da böyle hani sedefvari, inci gibi bir oluşum.
Hı.
Yani parlayan bir şey.
Parlayan bir şey var değil mi?
Hani bu da çok ilginç olabilir.
Herhangi bir ışığı yansıtıyor olabilir mi? Ama
Tabii.
Ama hani baktığınız zaman sanki hani oraya ait değilmiş gibi duruyor.
Kalsitleşmiş bir malzeme de olabilir. Dış ortamdakinin kristalizasyona bağlı olarak
hı. Ama hani sonuçta eğer yüzeydeki bütün hepsi aynı özelliğe sahipse oranın başka bir form ya da başka bir yapı olması gerekiyor ki diğerleri aynı görüntüyü vermiyor.
olabilir.
Yine değil mi hocam?
Yok tabii şu oluyor yani yeniden kristalleşme olayları da olabiliyor bu fosilleşme olaylarında. Belli bir kristalizasyona geçirdikten sonra yine bir kristalleşme ortamı olayı geçirebiliyor.
Böyle kalsit türevi de olabilir, silisleşmiş bir malzeme de olabilir, dış ortamdan içerisine çekmiş malzeme
Hı hı.
Zaman zaman NASA bu tarz fotoğraflar paylaşıyor.
de olabilir.
Beyazlığı gördüğümüz zaman anlıyoruz ki meraklı orada bir araştırma yapmış. Orayı kazmış ve bir şeyler çıkarmış. Çünkü bu gördüğümüz yapının hemen altı beyaz.
Hı.
Orada ne var bilmiyorum ama beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz.
Belki kazıdı da mı altı böyle çıktı?
Kazı zaman genelde beyaz.
Hı.
Bu bir kazıma değil. Sanki oradan yeşermiş gibi duruyor.
Evet.
Evet, enteresan.
Ama hani ilginç fotoğraflardan biri.
Ve sanki biraz da yüksekmiş gibi değil mi?
Evet, evet, evet.
Tam yüzeyi üzerinde değilmiş.
Evet, gölgesi var orada.
Fırtınaların vasıtasıyla da dışarıya çıkmış
Hı.
Olabilir.
olabilir.
Devam edelim mi fotoğraflara?
Tabii.
Merakta yalnız şey de var. Yani tabii
Vakumluyor mu?
Tabii örnek alabiliyor ve
bakılıyor.
Tabii.
laboratuvarında inceleyebiliyor.
Ve temizleyebiliyor yeri.
Küreği var, tutacak şeyi var.
Yeri temizleyebiliyor.
Bu da çok acayip.
Bu gerçekten.
Ama enteresan.
Bu balık.
Şimdi ben buna uzay, Mars çöpü dedim.
<laughs>
Neden? Dedim ki acaba hani meraklının üzerinden düşen parçalardan mı biri mi? Bayağı baktım, araştırdım, yazılanları okudum, NASA'nın sayfasına girdim, baktım. Bununla ilgili var NASA'daki parçalardan bir.
Bu NASA'da var mı?
Adam NASA'dan alınmış.
Bununla ilgili bunun ne oldu belli.
Bu çok ilginç. Bu.
Ben hani böyle bir deniz anasını da andırıyor, bir çöp gibi de plastik gibi de duruyor ama ne oldu belirsiz şeylerden biri.
Şu yanındakileri taş gibi mi düşünmemiz
Evet,
Yani onlar
gerekiyor?
evet, tabii. Onlar taş. Mars taşı.
taş, kum. Mars'ta bildiğiniz bizim nehirlerde görmeye alıştığımız o suyun aşındırdığı yuvarlak taşlar var ya, biz onları
Bakın bu...
Evet.
Mars'ta da görüyoruz. Yani o Mars'ta da o şeyler var.
Tabii, tabii.
Hatta bir karşılaştırmalı var Mars ve dünyadaki o dere yatağındaki taşları koymuşlar. Birebir aynı. Belli ki orada o dönemde sular akmış, o taş aşınmış bir süreç.
Hı. Tabii, tabii. O zamanda
Bu da ilginç.
Ha, ben inanmıyorum buna.
Buradaki de <laughs> ben buna Mars'taki mezar taşı dedim de tabii.
Kirpi.
Elle yapılmış gibi. Hani baktığınız zaman böyle bir simetrisi var. Gömülü bir yapının dışarı taşmış kısmı gibi duruyor.
2001 uzay yolculuğunun başlangıcında bir monolit vardır.
Ki taş gibi. O evet aynen bravo bravo aynı örnek oradaki o maymunlar mıydı?
Stanley Kubrick, evet.
Goriller onun yanına giderler, onu oraya andırıyor.
Ha, evet, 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 evet. Hı.
Bakın o resme dikkatli bakarsanız o bir tane düz şu alanda bir alan, arkasında da bir tane olsa bu taraftan baktığınız zaman kirpi gibi gözükür. Ama aslında iki parça olarak bakın, önde bir tane şey var.
Muhtemelen delik de olabilir arkadaki koyuluk noktası.
Arkasında, evet, arkadaki. Onun için bakış açısına bağlı olarak her şey her türlü yapılabilir.
Kesinlikle. Bunlar spekülasyona açık fotoğraflar. Yani bunların sadece
Spekülasyon açılır. Olur. Fakat
Ama hocam yine de böyle uzaktan bakınca hakikaten dikkati çekiyor.
tabii
İşlenmiş bir malzeme gibi.
malzeme gibi duruyor.
Gibi.
Bravo.
gibi gözüküyor ama bana sorarsanız o iki tane ayrı taş kesik olarak birbirinin arkasına düşmüş gibi. Fakat burada şaşıracak şey gördüm. Bundan bir evvelki balığa benzeyen.
O çok ilginç.
Çöp olarak ifade ettiğiniz.
Yani çok ilginç o. Anlatması, bunun balık olmadığını anlatmak biraz güç.
O yabancı, oraya yabancı bir malzeme bir kere.
Yani benim kanaatim meraklıdan düşmüş bir parça da olabilir ya da oraya ait ama daha çok sanki dünyadan gitmiş bir parça hissi verdi bana.
O da olur.
Bakın ama şeyi de unutmayalım. Bir sürü hava aracı Mars'ın etrafında dolaştı.
Evet.
Onlardan da düşmüş metal bulmak
Kalıntısı olabilir.
Evet.
şeyi var.
Olabilir.
Olabilir.
Hepsinin yerlerini biliyorlar. Eminim bunu yollarken oralara uğraşmadan yere yolladılar. Fakat her şey olabilir ama bunun yani etrafındaki 2 santim.
Bu 2 santimlik bir şey. Onu hatırlıyorum. 2 santim.
Şu kadar.
Küçük bir şey.
Evet, 2 santim.
Peki şimdi bir reklam arası daha verelim fotoğraflarımıza. Evet, öteki gündemde bugün Mars'ı konuşuyoruz. NASA'nın oradaki çalışmalarını konuşuyoruz. Tabii NASA diyoruz ama hani insanlığın oradaki arayışlarını diyelim. Önden NASA gidiyor. Profesör Vedat Onar, Profesör Arsever Aslan, Profesör Fuat İnce ve Neptün Eken bizimle birlikte. Mars'tan fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz ve sevgili seyirciler yine NASA'nın yayınladığı fotoğraflardan biri çok enteresan bir fotoğraf. Şimdi bu nedir? Anlatır mısınız?
Şimdi bu yine aynı bölgede meraklının yolladığı fotoğraflardan biri.
Gale kraterinde öyle mi?
Evet. Ve bunlar bir tenis topundan bir futbol topu büyüklüğüne kadar değişen, burada bir örneği var, içi boş taşlar mı diyeyim? Ne diyeyim yani, böyle yapılar. Açıklaması. Dünyada buna benzer şeylere baktım, var mı hani bu tarz oluşumlar? Ben pek bulamadım.
Var.
Yani bu kadar düzgün yuvarlak, içi boş yapılar, suyla mı olur? İçi neden boşalır? Hani
Rüzgarla mı olur?
Rüzgarla da olabilir, suyla da
olabilir mi?
Rüzgarla olur, suyla da olabilir.
olabilir. Bu yuvarlanma.
Olabilir.
Hı hı.
Yani yuvarlanıyorsa zaten küreye döner.
Bunu en iyi bir jeolog arkadaş yorumlayabilirdi ama biz kaba yorum yapalım.
Yuvarla. Evet. Fakat içinin boş olduğundan nereden eminiz? Bu şey onu, o kanıtlamaz o.
Önde bir tane buradan çok net seçemiyoruz ama o diğer kırık olanın içi böyle bir...
Aşınmaya bağlı olabilir.
Evet.
Ama dere yatağındaki taşların yuvarlanıp küre
Olur diyorsunuz. Evet.
Yok.
şeklini almasına çok benziyor.
Burada esas şu var.
Normal.
Biraz önceki resimde çok güzel bir sıralama, şekillendirme var.
Ha, evet. Daha
Sanki bir geometrik bir şekil
geri, burası
Bu.
şeklinde.
Evet.
işte burası.
Bu da enteresan bir nokta.
Bunlar farklı. Bunlar turkuaz renginde. Demin konuşmuştuk ya Curiosity'nin şey, lastiğinin izi bu.
Evet. Büyüklüğünü falan.
Buradan referans alabiliriz.
Lastiğinizi.
Yani
Hah, mesela bu dediğiniz değil mi? Bunun şeklinin...
Evet, yani bu şekilin ortaya çıkışı, bu da enteresan bir durum.
Bu suyun akıntılarıyla da olabilir.
Hadi buna da rüzgar diyelim. Rüzgar savurmuş.
Rüzgar çok güçlü Mars'ta.
Rüzgar.
Çünkü kumu da kaldırıyor ve baş belası yani. Onun için her şeyi yuvarlayabilir.
Şekillendirebilir.
Yalnız çok enteresan hocam.
Güçlü.
Az önce hani bunlar nedir, taş gibi bir formu taşa mı benzetelim deyince evet dediğiniz fotoğraf vardı ya. Mesela bu yüzeyle hani ikisi de aslında Gale kraterinde çekilmiş fotoğraftı ama benzemiyorlar da.
Hı hı.
benzemiyor tabii. Değişiyor.
O da bir enteresan.
Bunlar yuvarlanmış, öbürleri yuvarlanmamış.
Evet.
Ama bunların yuvarlanmasından bu çıkan sonuçlarda o enteresan, yani bir şekil çıkarıyor. Akış şekli gibi.
Şimdi az önce şu hani bir parçalanmış bir kısmı ve içi boş filan dedin ya Neptün.
Bakın bu
Evet.
Hani tam bir komplo teorisi ve tam bir gizem <laughs> ortaya koyuyor. Bunlar mesela yumurtaymış. Bunların içinden canlılar çıkıyormuş.
Dinozorlar mı? <laughs>
Arkeolojik bir tas şeklinde sanki çıkan bir çanak çömlek yapısı gibi
Evet.
Ya.
bir sürü durum.
Peki bir sonraki şeye geçelim mi? O dediğin, bak şimdi yumurtaymış gibi dedin ya.
Geçelim. Gerçek mi olacak?
Yani Şimdi komodo ejderi vardır bilirsiniz.
Geliyor.
Komodo ejderi şimdi oradaki yapı iki
Evet, evet. Çok
Aha, yürüyor.
bacağı komodo ejderine benziyor.
benziyor.
Çok.
Kuyruğu var.
Yürüyor.
Ve hani o orada sanki ne fosil olmuş artık, hareketli olduğunu düşünmüyorum.
İşte o çıkmış yumurtasından böyle olmuş.
Çıkmış gibi.
Burada yürümüş kalmış.
Evet. Yani üzerine konuşulacak o kadar ilginç fotoğraflar var ki yani işte sığdırabildiklerimiz bunlar.
Çok acayip, evet, bu da benziyor.
Bu bildiğimiz dünyada komodo ejderi diye bildiğimiz canlıyı andırıyor.
Ha işte bunu anlatıyordum ben. Az önce mesela az önceki görüntüyle ikisi de aynı yerde çekilmiş.
Ha bakın.
Mesela buradakiler de
Orada bir çatı değil mi?
Değil o iki parça.
farklı.
Biri böylemesine çıkmış, biri de öbür türlü çıkmış.
Şimdi burada da
Bakın yakından.
Bir evin çatısı. <laughs>
Ama sanki bir şey kırılmış ve parçalara ayrılmış gibi gözükmüyor mu?
Evet. Düzgün kırılmış gibi.
Evet, o kırılması var.
Evet.
Fakat yani bir şekil yok onda.
bir küpü.
Bir tanesi dört köşe gibi, öbürü de öbür taraftan kesilmiş. Yani enteresanlığı bunun malzeme şey değil. Mesela yumurtaların olması için bir özel, değil mi, kimyasal maddenin olması lazım toprakta. Bu bambaşka bir şey. Mesela bu rüzgardan dolayı kolay kolay yırtılmaz, tutar. Öbürleri yuvarlanarak yırtılır. Bunları bilmek lazım ama biraz romantikleştiriyoruz bunu galiba. Orada burada balık falan dolaşıyor diye. Ama bu resimler çok önemli.
Şimdi bakın işte parçalar.
Yani evet.
Ama hocam bakar mısınız lütfen?
Tabii.
Hani sanki hakikaten bir cisim parçalanmış gibi değil mi?
Bakın bu çok önemli. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Nereden geldi bunlar? Çok önemli. Yani balığa balığa gitmeden evvela bu parçalar nedir diye onu sorarsak o zaman bize çok şey gösterecek bu.
Bir diğer önemli nokta da bu gösterdiğimiz fotoğrafların büyük bir kısmının meraklı tarafından gönderiliyor olması. Yani o bölgede nereye kafasını çevirse burada üzerine konuşabileceğimiz,
Hı hı.
Evet.
Evet.
spekülasyon yapabileceğimiz fotoğraflar var.
Evet, onu gördüm.
Şimdi burada da bir tane
O komodo ejderi olarak dediğinizde iskelet haline gelmemiş bir durum.
mesela.
O an.
Mumyalaşmış bir durum. Çünkü yüksek ısıya ve kuru ortama bağlı olarak dehidre olması canlının ve tamamen mumyalaşmış bir halde olması gibi de gözüküyor.
Evet. Bu mu?
Yine bir izleyicimiz demiş ki siz neden mesela yaşam derken tabii elbette bize göre yaşamın hani kriteri dünyadaki yaşamdır ama oradaki yaşamı tanımlarken belki de başka unsurlar.